Makes me check out on my phone. Baby, something about you makes me.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte şu an popüler olan baget çantalardan öreceğiz. Yapımı gerçekten çok kolay. Ben kesinlikle denemenizi öneriyorum. Videoya geçmeden önce şöyle hemen ipimi göstereyim size. Bu ipe Saturday Hobby'den ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına linkini koyacağım. Oradan sipariş verebilirsiniz. Ve bugün 7 numaralı tığ kullanacağım. O zaman dilerseniz artık örmeye geçebiliriz. 16 tane zincir çekerek başlıyorum. 16 zincirimi tamamladım. Şimdi ipimin çıktığı zincire değil bir sonraki zincire batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Ve bir sonraki zincirime batıyorum. Yine bir sık iğne yapıyorum. Sıramın sonuna kadar zincirlerime sık iğneler yapacağım. Sıramın sonuna kadar geldim. Son bir tane zincirim kaldı. Ona da 3 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi zincirlerimizin diğer kanatları kaldı. Onlara da sıramın sonuna kadar sık iğne yapacağım yine. Başlangıçtaki ipimi de içinden yürüterek gizleyeceğim. Ve artık son zincirimin diğer kanadına batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum ve birleştirme işlemimizi yapacağız.
İlk tepemin altından batıyorum, ipimi çekiyorum ve tığımdaki ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bu sayede birleştirme işlemimizi yapmış olduk. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Çektiğim zinciri kaybetmemek için bir tane işaretleyici takıyorum. Ve bir sonraki sık iğnemin tepesinin altından batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sık iğneler yaparak sıramın sonuna kadar geleceğim. Ve sıramın sonuna kadar geldim. Gördüğünüz gibi bir tane tepem kaldı. Şimdi bu sırada birleştirirken son tepemize değil zincirimize batıyoruz ve o şekilde birleştirme işlemimizi yapıyoruz. Ve sıramızı tamamladık. Şimdi yeni sıramız için yine bir tane zincir çekiyorum. Şimdi hemen birleştirme yaptığım tepenin altından batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Şimdi yeni sıramda da zincirimi kaybetmemek için yine işaretleyicimi takıyorum. Yine tepelerime sık iğneler yaparak sıramın sonuna kadar ilerleyeceğim. Ve sıramın sonuna kadar geldim. Bir tane tepem kaldı. Ondan sonra da zincirimiz var. Geçtiğimiz sırada zincirimize batarak birleştirme işlemini yapmıştık. Bu sırada ilk tepemize batarak birleştirme işlemini yapacağız. Son tepemizi ve zincirimizi atlamış oluyoruz yani. Bundan sonra gelen sıralarda birleştirme işlemimizi hep bu şekilde yapacağız. Şimdi yeni sıram için yine bir tane zincir çekiyorum. Ve hemen birleştirme yaptığım yerin tepesinden batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Yine çektiğim zincire işaretleyicimi takıyorum. Ve tepelerime sık iğneler yaparak yine sıramın sonuna kadar geleceğim. Ve geçen sırada dediğim gibi son tepeme atlıyorum, zincirimi atlıyorum ve ilk tepeme batıyorum. Birleştirme işlemimi bu şekilde yapmış oluyorum. Şimdi yine yeni sıram için bir tane zincir çekiyorum.
Ve yine tepelerime sık iğneler yaparak ilerleyeceğim. Ve tabii ki işaretleyicimi yine yeni zincirime takıyorum. Ve ben gösterdiğim şekilde istediğim boyuta ulaşana kadar öreceğim. İlk sıramla birlikte toplamda 11 sıra ördüm ben. Şimdi birleştirme işlemi yapacağım. Yine gördüğünüz gibi son tepem kaldı. Bir de zincirim var. Şimdi yine ilk tepemizde birleştirme yapacağız. Tığımdaki ilmeği tepemden çıkarıyorum. Ve ilk tepemden tığımı geçiriyorum ve ipimi oradan çekiyorum. Şimdi de son tepemin bana bakan kanadından tığımı geçiriyorum ve ipimi oradan çekiyorum. Ve bitirmiş olduk. İpimizi aşağı doğru gizleyeceğiz. Şimdi çantamın iç kısmını çeviriyorum. Çünkü asıl kullanacağımız taraf orası. Şu şekilde size çantanın ölçülerini göstereyim. Ve çantamızı tamamladık. Şimdi askısının yapımını göstereceğim. Siz istiyorsanız farklı bir askı da tercih edebilirsiniz. Benim ördüğüm askı toplamda 46 santim etti. Şimdi ilk olarak bir tane zincir çekiyorum. Ve klipsimi alıyorum, gösterdiğim şekilde tutuyorum. Tığımı klipsimin içinden geçiriyorum ve bir ilmek çekiyorum. Onların içinden de yeni bir ilmek geçiriyorum. Sık iğne yapmış olduk yani. Yine aynı şekilde iki tane daha sık iğne yapacağım. Şimdi örgümü diğer tarafa çeviriyorum. Ortadaki tepemin arka kanadını alıyorum ve oraya bir sık iğne yapıyorum. Şimdi gösterdiğim yerden batıyorum ve yine bir sık iğne yapıyorum.
Şimdi yine örgümü çeviriyorum. Hemen solunda kalan tepenin arka kanadını alıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane çizgimiz var. Hemen sol taraftakini alıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Şimdi yine örgümü çeviriyorum. Hemen soldaki tepemin arka kanadını alıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Yine iki tane çizgim var. Sol taraftakini alıyorum. Yine bir sık iğne yapıyorum. Sürekli bu şekilde devam ederek 46 santime ulaşana kadar öreceğim. Ve istediğim boyuta ulaştım. Şimdi diğer klipsimi takacağım. Klipsimi tığımdan geçiriyorum. Tığıma ipimi doluyorum ve o ipi tığımdaki ilmeğimden geçiriyorum. Şimdi hemen solundaki tepenin altından batıyorum. Bir ilmek çekiyorum. Tığımı klipsimin içinden geçiriyorum. Yine tığıma bir tane ilmek alıyorum ve diğer ikisinin içinden geçiriyorum. Yani sık iğne yapmış olduk. Şimdi yine aynısını tekrarlıyorum. Ve tığımdaki ipi çekiyorum. Başlangıçtaki ve sondaki ipimi de örgümün içine doğru gizleyeceğim. Şimdi askımı çantamın köşe noktalarından takacağım. Ve çantamızı bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım denersiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.